Bir tır şoförünün ömrü boyunca başına gelmesini istemeyeceği bir şey var. Benim başıma geldi. Ne diye sorarsanız sol ön tekerim patladı. Ee, Kayseri'den geliyordum. Bir Kayseri videosu çekecektim. Geri vazgeçtim. Çekmeyeceğim dedim. Ee, Kayseri'den gelirken Demireler tesisi var. Bilenler bilir. Demireler tesisinde biraz kırk beş molası vermek zorunda kaldım. Dedim hiç giderken durmayayım bari. iki saatlik bir yol yapmıştım. Oradan çıktım. Toroslar tesisi var. Dinlenme tesisi. Oradan gelirken tam Pozantı Tekir yokuşunu çıkmaya daha başlamadım. Tam düzlükteydim. En sol şeritteyim. Güm diye bir ses geldi. Dedim gittim. Ben normalde çekicinin yani tırın e, sol arka tekeri zannettim. Çünkü ses oradan geliyordu. Hemen kendimi sol şeritten emniyet şeridine attım. Allah'tan kaza bela olmadı. Hemen kendimi oraya attım. Zor toparladım. Yani hala elim ayağım titriyor. Sol ön tekerlek içten patlamış. Allah'tan gümlemedi. Gümleseydi e, şu an karanlık olduğu için her yeri gösteremem. Soldaki bariyerlere komple girer karşı tarafa geçerdim herhalde. Rabbim demek ki yaptığım iyilikleri <clears throat> karşılıksız bırakmadı. Demek ki verilmiş sadakam varmış. Demek ki anamın, sevdiklerimin duası, oğlumun duası demek ki geçmiş. Herhalde ben bütün hakkımı, ömrüm boyuncaki olan bütün hakkımı burada kullandım. Ee, şimdi size tekeri falan göstereyim. Yani çok şaşırdım. Ben normalde bir tane video var. Onu bulursam atacağım. Yine F MAX sol ön teker patlıyor. Orta şeritte giden bir tır teker gümleyince kendini sol tarafa atıyor gidiyor. Adam hiçbir şekilde kurtulamıyor. Yani ben çok büyük sadaka vermem lazım tekrar. Şimdi size bir göstereyim.
Ben hayatın sillesini yemiş ve üzerine e, tepiklerle yere düştükten sonra hayat tarafından yerde tek.
Teker bu arkadaşlar. Sol ön teker. Şuraya zubamı koydum ben. Zubam görünüyor herhalde. Emniyetimizi aldık.
Patlayan yerin bende fotoğrafı var. Size fotoğrafını gösteririm. Hatta şuradan bakabilirseniz. Şöyle düşünün. Sol şeritte gidiyorum. Şu karşı bariyerler var ya. Girer karşı tarafa geçerdim herhalde. Bildiğin Rabbim korudu beni. Aşkım arabam. Beni korumadı vallahi. Olduğum yer. Ki hiçbir şey görünmüyor da. Arkadaşlar dubaları düzmeye başladım ben. Ne olur ne olmaz diye lastikçi kardeşim geldi. Sağ olsun. Tırcı arkadaşlar da bize yardımcı olsunlar diye. Dubaları böyle koyuyorum içine. Çocuğun emniyetini alıyorum.
Sen ne kullanıyorsun? Ben normalde takılır mısın korona için? Olur mu korona? Tamam. Hayır.
Allah korudu beni ya. Vallahi korudu. Yoksa var ya. Lastiği buradan parçalamış atmış. Bu lastiği takacağız. Geçici olarak. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda herhangi bir bir uyarı, ifade falan bir şey yoktur. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de servis sağ olsun ee, aracımı bayağı bir düzeltti.
Bu sayede herhangi bir arıza ışığı falan yanmadığı için dün başıma bir şey geldi. Şimdi onun videosunu size atacağım. Siz de izleyin diye. Ee, öncesinde konuyu anlatayım. Ee, Osmaniye Düziçi'nde yol çalışması var. Bu arada ben Metlog'dayım. Buradan dolu konteyner alıp İskenderun'a gideceğim. Neyse, e, Osmaniye Düziçi'nden çalışma olduğunu bildiğim için önümdeki tırla aramı bayağı bir mesafe açtım. Ee, dedim ki biraz sonradan frenleyeceğiz mecburen. Rampa yukarı çıkarken dedim arabayı kendine bırakayım yavaşlasın. O sırada sağ şeritten, bu arada seksenle gidiyorum. Sağ şeritten e, bir tane kırmızı araç emniyet şeridinden bir anda önüme atladı. Kornaya basmaya başladım. Korktu. Geri kendini emniyet şeridine attı. Ben o sırada sağ aynaya bakıp küfür etmeye devam ederken bir anda baktım tıt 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 araba frene bir vurdu. Şu bir tane e, poşetim var. İçinde işte çubuk kraker falan var. O buradan fırladı en öne. Peçete vardı yanımda, karşıya gitti. Bir an afalladım zaten, video üzerinde görürsünüz. Küfür ediyorum. Ondan sonra bir afallıyorum. Bir sessiz kalıyorum. Çünkü ben sekiz aydan beri e, bu ani çarpışma önleyiciyi kullanamıyordum. Yani auto brake diyor F MAX. Ben onu kullanamıyordum. Arıza veriyor yani, hiç devre dışıydı. E, servise gittim, dedi ki ben bunu hiç kullanamadım ve hiç kullanamıyorum. Bana bu konuda yardımcı olun dedim. Sağ olsunlar bir beyinde sıfırlama yaptılar herhalde. Ondan sonra şu an düzeldi. Ben normalde yola gider gelirken hep hız sabitleyicisiyle gidiyorum. Hız sabitleyicisini açıyorum. Hiç gaza dokunmuyorum. Ve bu sayede araç daha az yakıyor. İbarede şey yazıyordu. E, hız limitini açtığınız için, yani hız sabitleyici açtığınız için otomatik frenleme iptaldir diyor. Devre dışıdır diyor. Dedim biz kullanalım hele, çalışacak mı dedim. Yol boyunca denemedim hiç yani. Denemedim değil yani, öyle bir imkanım olmadı. Çünkü bu sonuçta çarpışma önleyici. Birine çarpacak gibi olmalıyım ki ne yapsın. Allah dedim ya. Dedim demek ki çalışıyormuş. Ki ben eğer fark etseydi ya, ben sonradan fark ettim tırın durduğunu. Dörtlü falan yakmamıştı. Çünkü sağ şeritte duruyordu. Sıra yavaş yavaş ilerliyordu. Ee, ben görsem belki, yani ben fren tutmasaydı araç benim görmem daha uzun olacaktı ve belki çarpma ihtimalim vardı. Çarpma ihtimalim olmasa da ki yüküm çok hafifti. Araç eğer kendi fren yapmasaydı zaten en fazla bir saniye sonra ben yapacaktım freni zaten. Çünkü döndüm gördüm, tam frene attım ki atmaya gerek kalmadı, kendi bastı.
Çok da hoşuma gitti. Bayağı da güzel bir özellik. Yani bir kere de beni Nurdağı'ndan inerken uyku bastırmıştı. Saat öğlen, öğlene doğru on gibi. Böyle durduğum yerde bir anda gözlerim açık üç saniye uyumuşum. Şeritten çıktığımı anlayınca hemen bunda bir titreşim sesi var. Tırırt diye. O ses çıkınca bir anda gözümü açtım. Şeritten çıkıyorum. Hemen geri şeride girdim. Arkadan da bizim diğer şoför Mehmet Ali abi geliyordu. Onu aradım. Abi dedim yolda giderken önündeyim, bir şey oldu mu dedim. Yo, normal gidiyorsun dedi. Abi uyumuşum uyumuşum dedim. Sağ olsun beni kırk beş dakika boyunca telefona tuttu. Sohbet muhabbet ede. Camlarını aç falan dedi işte, tecrübeli adam. Ben daha bu işte bir buçuk iki yıllığım. Camları falan açtım. Bir şeyler falan atıştırdım. Şimdi dursam, uyumaya çalışsam uyuyamayacağımı biliyorum. Yani boş yere duracağım. Zaten Antep'te alt üstü bir kırk dakikalık yol kalmış. Bu işte mesela usta şoförlerden duyduğum en büyük laflardan birisi, az daha gideyim de yatarım dersen ölürsün derler. Ee, zaten o sesten dolayı uyanıp da korkunca uyku falan kalmadı. Yine ihtimale karşı Mehmet Ali abiyle muhabbet ede de Antep'e vardım. Ee, bir defasında da yer ıslaktı. Teker izi vardı. Ben su olduğunu görmedim yerde. Normal karanlık akşamüstü akşam giderken bir anda teker izine düştüm. Solumda tır vardı. Teker izine düştüğümde normalde sizi afallar araba, böyle bir sağa sola savurur. Aşkım beni hiçbir yere savurmadı. İyi geceler arkadaşlar. Bugün de gece Merinos'a geldik. Karşı AFAD. Aracımızda bir hava kaçağı var. Onu da çözeceğiz inşallah. Hoppala. Merinos'a bir ham madde getirdim. Onu boşaltacağız. Bugün de cumartesi gecesi, yani sabah olduğunda cumartesi olacak. Böyle Bismillah deyip bir çalıştıralım. Telif yiyeceğiz öyle boş yere ya. Yarın da servisteyim yine. Yağ bakımım gelmiş. Bir gidip kantıra girelim. Ondan sonra da aracımızı boşaltıp gidelim. Bizim bu işte portifçi var. Portifçi var işte. Bak kardeşime helal olsun. Zehir gibi çalışıyor, aynı zehir gibi. Benden hariç bekleyen orada bir araç var. Bir de yanımda var.
Portifçi kardeşim zehir gibi çalışıyor aynı. Yemin ederim var ya. Şu an gecenin dört buçuğu. Bu hatta beş saat. Vallahi helal olsun. Canavar gibi çalışıyor. Merinos'tayız. Helal olsun. Portifçi hızlı olursa bizim iş daha hızlı sürüyor. Mesela bu araç normalde bir buçuk saatte boşalacaksa bu adamın sayesinde on dakikada boşaltılıyor ya da on bir dakikada boşaltılıyor. Anlatılamaz, yaşanılır gibi. Şu diğer şoför herhalde o arkadaş adam lafa tutuyor boş yere. Tamam tutma oğlum, adam çalışsın ya. Size ses geliyor mu bilmiyorum da sabah ezanı okunuyor. Ki ben zaten e, Osmaniye'de uyudum. Saat on iki gibi uyudum. üçte uyandım. Ondan sonra dedim bari şimdi uyusam mı uyumasam mı? Ki uykum gelmeyeceğini biliyordum. O yüzden artık vücut alışmış ya. E, iki, yaklaşık bir buçuk iki yılda e, üç saat uykuyu uyuduğu zaman bir de e, öğrendiğim bir şey var. Yanlış mı doğru mu bilmiyorum da ki Instagram'dan görmüştüm bunu. İnsan e, on bir ile bir arası uyuduğunda sekiz saat uyumuş gibi uykusunu alabiliyormuş. on iki ile üç arasında uyuduğunda altı saatlik bir uyku uykuya bedelmiş. Ben de e, artık dediğim gibi işte vücut alıştığı için üç saat uyuduğun zaman artık diyorsun ki ne ben gidebilirim. Ki artık kendini tanıyorsun da bu işte. Ya arkadaşım adama karışma ya. Adama karışma, adam çalışsın ya. Zehir afiye gibi çalışıyor, ne güzel. Dediğim gibi sabah servise gideceğiz yine. Bir yağ değişimim var. Bütün filtrelerimi değiştireyim. Ondan sonra da garaja bırakırım aracımı. Hatta yıkatırım aracımı. Hafta yedi gün. Biz altı gün çalışıyoruz. Bazen beş gün. Araç on, on defa yıkanıyor. Seviyorum abi temiz olmasını. Sabah serviste görüşürüz. Seviliyorsunuz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi garajdayım. yirmilik konteyner alacağım. Ee, pazar geceden çıkacağım. Pazar gün, pazartesi günü de Mardin'deyim. Bir Mardin yüklemesi yapacağız. Düt sesi gelince frene basıp durmam lazım. Şu an bu açı yeni bir açım. Görüntü nasıl bilmiyorum. İnşallah olur. Yani bence olur. Portifçimiz yeni. Daha yeni değil yani. Bizim tamirci Ali var. O kullanıyor. Çok da usta olmadığı için Korkuyorum ama bir koysun. Sesi size geliyor mu bilmiyorum da az bir şöne getiriyor. Bilmiyor ki ne o portifin böyle sağa sola oynamak amaçlı bir kol düğmesi olduğunu bilmiyor herhalde. Benim bu olaya müdahale etmem lazım. Mecburiyetten. Aa, çok yanaşmışım sağa. Ben hemen sizi iki dakika alayım. Arkadaşlar, benim bağırım çağrımla iş oldu. Videomu burada kapatıyorum. Ee, eğer Mardin'de güzel bir video daha çekersem, ki bir önceki videom hiç tutulmadı. Hatta izlenmedi diyeyim size, o derece. Eğer olursa ee, o Mardin videosunu güzel güzel çekimlerini yaparım size. Her zaman dediğim gibi ne olursa olsun yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Bir like, bir yorum yaparsanız sevinirim. Abone değilseniz de bir kontrol edip abone derseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Videoyu kapatamıyorum. Yani söyledik ama.